Gerçeği yine de öğrenmek için yalanlardan örülü bir ipe tutunmak ne korkunçtur. Korkunçtur sonunda gördüğün gerçeğin en çıplak, en gaddar, en acımasız yüzü.
Cengiz!
Hoş geldin ortak.
Ne yaptığını sanıyorsun sen Cengiz?
İntikam alıyorum. Hesaplaşıyorum. Sen de bana yardım ediyorsun işte. Arkadaşım değil misin?
Kafayı yemişsin sen. Çözüyorum onu.
Çöz, yine yakalarım, yine bulurum.
Cengiz, polise söylerim.
Kendi evinde ölü bir adam bulduğunu mu? Problem olur.
Oğlum, ya bu yapmadıysa? Ya başka birisi yaptıysa? Ya bir suçu yoksa adamın boşuna mı öldüreceksin?
Onu da düşündüm. İtiraf edecek. Yaptım diyecek. O zaman öldüreceğim. Ondan önce değil. Her şeyi düşündüm ben. Merak etme.
Delirmişsin sen.
Yardım edin. Allah'ınızı seviyorsanız yardım edin.
Ezel çekil oradan. Çekil oradan, yemin ederim seni de vururum.
Yardım et ne olur. Ne olur bir şeyler yap. Öldürecek beni.
Hayır, sana bir fırsat veriyorum işte. İtiraf et, bırakayım seni. Ben yaptım de. Ee. İtiraf et. Gerçeği söyle, kurtul. Söyle! Sen aldın o halhalı, söyle! Söyle de kurtul!
Ama almadım. Ben almadım. Vallahi ben almadım. Ne olur bir şey yap. Ne olur durdur. İkinizi de tanımıyorum ben.
Girmedin mi açık arttırmaya ha?
Kaç kere söyledim. Fiyat verdim çıktım. Antikacıyım ben. Benim işim bu.
Ya bu? Ya bu? Uçak? He? Bu uçakla İspanya'ya gitmedin mi ha?
Gittim. Gittim ama senin söylediğin kadınla gitmedim.
Cengiz! Cengiz yeter, sakin ol.
Peki bu resim ha? Bu? Bu da mı yalan?
Alışverişe geldi. Şey, kapı aldı. Osmanlı kapısı. Başka bir şey hatırlamıyorum. İsmini bile hatırlamıyorum. Benim bir karım var. Çocuğum var benim.
Doğru.
Doğru. Bir ailem var değil mi? Doğru, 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 doğru. Var değil mi? Var. <laughs>
Cengiz!
Bunlar değil mi? Ha? Bunlar. Ha? Ailen bunlar değil mi? Karın güzelmiş. Çocuk biraz hımbıl. <coughs> Sana çekmiş. Ama kadın güzel. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şimdi senin telefonunu alacağım. Nerede telefonun? Ha? Şişt, nerede lan telefonun? Ha. Şenay'dı değil mi karının adı? Heh. Şimdi ona bir mesaj atacağım. İşteyim. Arayamıyorum. Gecikeceğim. Çok önemli bir müşterim. O ben oluyorum. Eve gelecek. Misafir et onu. Seveceksin. Çok iyi bir adamdır. Yolla.
Hayır. Hayır.
Evet, evet. Sen takıl burada. Akasya Sokak B üç yüz on sekiz. Karım beni içeri kabul edecek. Senin çocuk da oradadır. Ne yapacağım sence? Yok yok söylemeyeceğim. Sen de söylemiyorsun ya. Ben bütün onları... Yo yo yo. Daha da çoğunu. Senin karına yapacağım. Uzun uzun.
Gitme! Yalvarırım gitme!
Yaptım dersen öldürecek seni.
Yaptım işte, gitmesin.
Allah kahretsin yapmadım. Çünkü ben yaptım, anlıyor musun? Sus şimdi. Bir şey söyleme, gerisini bana bırak.
Ne? Ne ne ne? Ne konuşuyorsun?
Ne yapıyorsunuz ya siz? Ha? Oyun mu oynuyorsunuz? Tamam gitme! Gitme, yaptım, karımla ben yaptım.
Öyle mi? Kaç kere?
Çok. Gitme.
Sağ ol. Sağ ol. Gerçeği duydum ya. Beni ne kadar rahatlattığını bilemezsin.
Cengiz!
Ne fark eder? Yarın öldürürüm. Ertesi gün öldürürüm. Artık biliyorum hangi gün ne fark eder?
Gerçeği öğrenmek istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum!
Madem yaptın, anlat nasıl yaptın? Anlatmazsan dediği her şeyi yapacak. Her şeyi anlat. Yoksa ben kendim götürürüm onu senin evine. Anlıyor musun? Anlat!
Otel odasında. Otel odasında yaptım.
Nasıl?
Kıyafetlerini çıkardım önce. Sonra yatağa yatırdım.
Vücudunda özel bir şey var mı? Bir işaret var mı? İşaret.
Bir yara. Kanca şeklinde.
Nerede? Yara izi nerede?
Sırtında. Sırtındaydı.
Gerçeği mi öğrenmek istiyorsun, intikam almak mı?
Hayır, orada değildi, omzundaydı. Omzunda.
Gitsin. Bırak gitsin. Bırak gitsin. O değilse kim Ezel? O değilse kim? Bu herif değilse o kim? Kim? Kim?
Cengiz. Cengiz!
Sağ ol. Çok sağ ol. Sağ ol.
Gerçekleri saklayarak ulaşabilir misin gerçeğe?